Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Çin'e karşı Türkiye'ye ihtiyacımız var dedi. Ülkemiz Türkiye'ye ihtiyacı var dedi. Çin'i terk etti, Türkiye'yi seçti. Kıymetli izleyenler, acil anlaşmanın imzalanmasını istediler. Çin'e karşı Türkiye'ye ihtiyacımız var, Türkiye ülkemize gelsin dediler. Avrupalı şirketler Gümrük Birliği'nin acilen güncellenmesini istedi. Türkiye'nin güvenilir bir ortak olduğunu belirten İtalyan Ticaret ve Sanayi Odası Derneği Başkanı Livio Manzini, Çin'le bağı kesmek istiyorsanız Türkiye dışında ülke yok ifadelerini kullandı. Türkiye'de faaliyet gösteren Avrupalı şirket temsilcileri, Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki Gümrük Birliği'nin hızla güncellenmesi gerektiğini bildirdi. Almanya, Fransa, İtalya, Hollanda ve Belçika gibi Türkiye'deki Avrupa İkili Ticaret ve Sanayi Odaları Başkanları Brüksel'de düzenledikleri toplantıda Avrupa Birliği yetkililerine Gümrük Birliği güncellenmesi hakkında hazırladıkları pozisyon belgesini tanıttı. Programda konuşan Alman Türk Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Markus Christian Slovak, Avrupa'nın geleceğinden fayda sağlayacak herkesin Türkiye konusuna daha yakından bakması ve bu ülkeye yatırım yapması gerekiyor dedi. Yatırımlar için Türkiye çerçevenin kurulmasının önemine işaret eden Slovak, Gümrük Birliği güncellemesiyle Türkiye'nin Avrupa'ya çok fazla ekonomik katkısı olacağını anlattı. Slovak, Gümrük Birliği'nin bin dokuz yüz doksan altı yılında yürürlüğe girdiğini anımsatarak anlaşmanın Avrupa ile Türkiye arası ticari faaliyetlere önemli katkıda bulunduğunu belirtti. Gümrük Birliği ile Avrupa ve Türkiye arasındaki ticaretin yüzde dört yüz kırk arttığını anlatan Slovak, o dönemde Gümrük Birliği'nin ticari faaliyetler için gerekli çerçeveyi oluşturduğunu ancak bugün yetersiz kaldığını anlattı. Slovak, Avrupalı şirketlerin Gümrük Birliği ile birlikte yaptığı yatırımlarla Türkiye'nin Avrupa'nın değer zincirlerine daha fazla entegre olmasını sağladığını, bunun sonucunda ticaretin katlandığını ifade etti. Kıymetli izleyenler, Gümrük Birliği'nin e-ticaret, hizmetler, tarım ve kamu ihaleleri gibi alanları da kapsayacak biçimde geliştirilmesinin önemine de işaret edildi. Slovak, ne kadar çok ticaret yaparsanız o kadar çok etkileşime girersiniz dedi. İtalyan Ticaret ve Sanayi Odası Derneği Başkanı Livio Manzini de Türkiye güvenilir bir ortak olduğunu kanıtlamış ülke. Bizim Çin'i terk edip Türkiye ile işbirliği yapmamız gerekiyor dedi.